Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dışarıdayız. Kraliçe karınca nasıl bulunur onun videosu gelecekti ama maalesef şu anda farklı bir ortamdayız. Dışarıdayım, kusura bakmayın, ses kalitesi biraz kötü olabilir. Değişik, şişman ve saldırgan bir kurbağa türüyle karşı karşıyayız. Kovanın içinde var. Elime almak istemiyorum çünkü pek hoş bir görüntüsü yok gördüğünüz üzere. Bir yoğurt kabı büyüklüğünde bir arkadaş. Gördüğünüz gibi yoğurt kabı büyüklüğünde bir arkadaşımız var burada. İnsan eline yapışıyor ve tıslıyor. Nasıl desem, değişik bir ismi var. Çok fazla görülen bir kurbağa değil. Alanya'da nadir görülen kurbağalardan. Şöyle tekrar göstereyim. Şimdi bunu sizlerle yabani ortamına salacağız. Arıktan suyla beraber geldi bu arkadaş. Şimdi bunu saldık. Orada gidecek şimdi artık. Gördüğünüz gibi şurada. Şöyle zoom yapalım. Değişik bir arkadaş. Bunu saldık işte. Şimdi artık tamamen kendi özgürlüğünde. Video içinde incelemesini de yapacaktık fakat dediğim gibi çok hırlıyor ve tıslıyor. Değişik, sürekli çabalıyor bir şekilde kurtulmaya çalışıyor elimizden. O yüzden de videoda zapt edemeyeceğimiz için çekmedik. Bu tarz değişik hayvan videoları isterseniz hemen atmaya başlayabiliriz. Şu anda obadayız. Şöyle bir bahçemiz var. Şu anda kilitli ilaç attık eniştemle. Eniştemin bahçesi burası. Şu kovayı da şuradan atmamızı söyledi. Kullanılacak sonra belki bitki falan ekilecek. Dediğim gibi yani ortam bu şekilde. Kraliçe karınca videosu çekecektim. Kusura bakmayın. Bugün müsait değilim, anlattığım şekilde olaylar oldu. Bahçe ilaçlama falan yaptık. Videonun geç gelme sebebi de biraz o olacak. Dediğim gibi yani bu şekilde olaylar. Kraliçe karıncayı da hafif aslında kanalımda detaylı bir videosu var. Oradan bakabilirsiniz. Önceki videolardan kanalıma girip bakabilirsiniz. Kanalda detaylı bir videosu var. Şimdi de kısa bir şekilde anlatacağım ben size. Şu videoyu bir durdurup hemen gelelim.
Evet arkadaşlar, hemen geri geldim. Alanya'da bulabileceğiniz karınca türleri, yani siz diyorsanız ki bizim bahçede siyah karınca vardı. Onun kraliçesini yakalarım ben bu arkadaşın dediklerine göre. O mesela her bahçede bulunan klasik küçük siyah karıncaların kraliçesi en kolay bulması. Ama onların zamanı geçmiş bulunmakta. Her karınca türünün bir uçuş zamanları var. Boş bir zamanınızda karınca türlerini araştırın Alanya'daki. Yani sizin oturduğunuz bölgedeki. Sonra da işte bulun, onların uçuş tarihlerine bakın. Bulduğunuz zaman uçuş tarihlerini detaylı bir araştırma yapın bahçenizde. Bulabilirsiniz muhtemelen ama bulamazsanız böyle bu tarz dağlık, ne bileyim böyle otların falan, doğal bahçelerin bulunduğu bir yere geleceksiniz. Yapacak başka hiçbir şeyiniz yok. Ama dediğim gibi zamanı geçmeye başladı ama bütün yaz boyunca kraliçe karıncalar tarafından uçuşlar olacak yine. Bütün yaz hala bir şansınız olacak dediğim gibi. Kurbağamız da gitmiş. Eğer bu zamana kadar kraliçe karınca bulmadıysanız dediğim şekilde daha düzlük alanlara, çünkü burada bulunmaz imkansız. Çünkü benim boyumu aşan otlar bulunmakta. Evet, şu anda şurada kurbağamız, bakın tek ayağı gözüküyor. Bakın ilerliyor. Nemli bölgelerde yaşayan bir tür kurbağa bu. Dediğim gibi düzlük alanlara bakacaksınız. Yollarda yürürken böyle önünüze hep aşağıya şekilde bakarak yürümeniz sizin için daha mantıklı olacaktır. Karıncayı bulma şansınız da artar yani. Bahçede de bulabilirsiniz kraliçe karıncaları. Kanatlı karıncalar kraliçe oluyor bildiğiniz üzere. Bu karıncaları bulduktan sonra ise elinizle alabilirsiniz. Yavaşça kanatlarına tutup veya direkt küçük bir kutuya alabilirsiniz. Bahsettiğim siyah karıncalar da şunlar. Bakın yeni bir koloni kurmuş. Çünkü artık uçuş vakti gitti, bitti. Yani bu şekilde oluyor. Kanalımda daha detaylı bir videosu var. Soran arkadaşlar oradan da izleyebilir. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve istediğiniz formatları yorum olarak atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Herkese hayırlı üretimler.